Çin bir anda büyümeye başlamış ve Amerika'nın süper güç karizmasını yerle bir etmeye odaklanmıştı. iki bin on dokuz yılında bunu büyük oranda başardılar. iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde tamamen kontrolü ele geçireceklerdi. Ama beklenmedik bir virüs ortalığı karıştırdı. Şimdi herkesin aklında şu soru var. Virüsten kırılan Amerika mı kaybedecek yoksa virüsün sözde sorumlusu gösterilen Çin mi? Trump, Beyaz Saray'da düzenlediği basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtlamıştı. Uygur Türklerine yönelik baskı politikasına ilişkin Çinli bazı yetkililere yaptırım uygulanmasını öngören yasa tasarısının Temsilciler Meclisi'nde onaylanmasının ardından önüne geleceğinin hatırlatılması üzerine Trump, bu hafta sonunda önce Çin konusunda güçlü bir adım duyacaksınız diye konuşmuştu. Yani önümüzdeki dönemde Amerika'dan Uygur Türkleri hamlesi gelecektir. Çünkü Çin'i her yönden diğer ülkelerden ayırmaya çalışıyor. Derin Amerika'nın Uygur Türkleri kartını masaya sürmesi birçok sonucu da beraberinde getirecektir. Amerika bir taşta birkaç kuş vurmayı hedefliyor. Türkiye'yi Çin'den uzağa itmek ve Müslümanları ben korurum diyebilmek için sahada olacak. Amerika'nın tabii ki Uygur Türklerini korumak gibi bir derdi yok. Amaçları Çin'i planladıkları gibi köşeye sıkıştırmak. Bunu da başaracaklar mı yakında göreceğiz. Dünya büyük bir virüs krizinden etkilenirken Amerika'nın Çin'e olan tutumu bizleri düşündürüyor. Ne yazık ki uluslararası sistemler açısından bakıldığında salgının en beklenmedik sonuçlarından birisi uluslararası işbirliği, küresel yönetişim ve uluslararası dayanışmanın temellerinin ne kadar kırılgan olduğunu göstermesi olmuştur. Virüsün küresel sistem üstünde pek çok açıdan şaşırtıcı etkileri yeni bir sistem oluşabileceğini göstermiş, küresel seviyede bütün insanlığı en temel açıdan insan hayatının bekasını ilgilendiren bir kriz zamanında bile yeterli iletişimin olmaması ve uluslararası koordinasyon mekanizmalarının eksikliğiyle krizin boyutları daha da büyümüştür. Özellikle virüsün ilk olarak şeffaf olmayan bir yönetime sahip Çin gibi bir ülkede çıkması, küresel tehdidin olası boyutlarıyla ilgili bilgi eksikliğine neden olmuştur. Dünya Sağlık Örgütü'nün ilk başta durumu tam olarak kavrayamaması, salgının ilk görüldüğü ülkelerden yeterli bilgi akışının olmaması, krizin boyutlarını büyütmüş ve virüsün küresel yayılımını körüklemiştir. Salgın küresel bir problem olarak bütün ülkeleri etkilemekle beraber ülkelerin tercihleri ulusal seviyede çözümlere odaklanmış ve dış dünyayla bağlarını koparmaya kadar gitmelerine yol açmıştır. Özellikle Avrupa Birliği gibi İkinci Dünya Savaşı sonrasında siyasi bütünleşmenin yaşandığı uluslararası örgütlerin içindeki çekişmeler, Avrupa Birliği üyeleri arasında bile dayanışmanın aslında ne kadar kırılgan olduğunu göstermiştir.
Öte yandan hem küresel salgın hem de salgının yol açtığı ekonomik kriz gibi küresel sorunlar ülkelerin tek başına yerelde göğüs gerebilecekleri meseleler değildir. Bu durumda küresel salgının açığa çıkardığı en önemli olgulardan bir tanesi küresel işbirliği ve dayanışmanın bu krizi aşmak için kritik bir rol oynaması gerektiğidir. Başka bir deyişle küresel krizi yerel seviyede çözmek imkansızdır. Küresel kriz beraberinde birçok ülkenin birbirini suçlamasına neden oldu. Bu krizden sonra dünya ülkelerinin büyük değişimler geçireceğini anlamak zor değil. Özellikle Amerika ve Çin gerilimi büyük sonuçlar doğurabilir. Şimdi Ergün Diler'den yardım alarak Amerika ve Çin arasındaki olayları anlatacağım. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasındaki gerilim iyice tırmanıyor. Tırmanacak da. Her iki taraf da savaşı başka unsurlar üstünden götürmeye kararlı. Çin'in arkasındaki aklın İngiltere olduğunu yazdım. Şimdi de İsrail aynı eksene yolculuk yapmakta. Bunu gören Amerika da boş durmamakta. Daha önce hazırlıklarını yaptıkları Uygur kartını çeşitli nedenlerle açmak istemekteler. Gelin konuyu açarak gidelim. Yakın tarihi hatırlayıp ilerleyelim. Çin'in Amerika Birleşik Devletleri'ni süper güç pozisyonundan indirmek istediği artık o kadar güçlü bir ses olarak çıkmaya başlamıştı ki, derin Amerika mutlaka bir adım atacaktı. En azından büyüklük iddiaları varsa atmak zorundalardı. Bu sadece Çin'i zor durumda bırakacak bir adım olmamalıydı. Çin'le birlikte olan ülkelere de en ciddi mesajlar verilmeliydi. İşte koronavirüs salgınına böyle karar verildi. Derin Amerika'ya yakın isimlerin dillendirdiği bu global ekonomik çöküşte çok önemli isimler görevden alındı. Ardından suikastler başladı. Ancak en önemlisi elbette Tel Aviv'de gerçekleşen suikasttı. Çin'in Amerika Birleşik Devletleri için risk oluşturmasını sağlayan kişi Du Wei'ydi. En öndeki isimlerden biriydi. Yazılıp çizilmese de durum böyleydi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bile çok önemli bir gücü olan Du Wei'nin öldürülmesi dengeleri değiştirdi. Bu nedenle yazıyorum. Sanırım benden başka da yazan yok. Amerikan Dışişleri Bakanı Pompeo on bir Mayıs'ta çok önemli bir toplantı yaptı. Yani İsrail gezisine çıkmadan önce. Derin Amerika'nın en önemli güçlerinden Ulusal Güvenlik Başsavcısı John C. Demers, Arkansas Batı bölgesindeki vekili David Fowlkes, F B I Little Rock Sağ Ofisi'nin efsane ismi Diana Upchurch ve C I A Haspel'ın en güvendiği iki kişiyle buluşan Pompeo bir talepte bulundu. Pompeo, yasalara uygun şekilde Profesör Simon Sow Tiong Ang'ın tutuklanmasını istedi. NASA'da önemli çalışmalara imza atan, Arkansas'taki Fayetteville Üniversitesi'nde Çin'e büyük destek veren Profesör Tiong Ang, Pompeo'nun ricası üzerine on iki Mayıs'ta tutuklandı. Profesör Ang'ın NASA ile ilgili bir projede Çinli şirketlerden fon aldığı iddia ediliyordu. Tutuklanma nedeni buydu. Ancak gerçek elbette başkaydı. Profesör Simon Sow Tiong Ang, Çin'in Tel Aviv Büyükelçisi Du Wei'nin kara kutusuydu çünkü.
Pompeo'nun ekibi Profesör Simon Sow Tiong Eng'i sorguladı. Du Wei'nin ne kadar önemli olduğu biliniyordu. Ama bu kadarını Amerikan Dışişleri Bakanlığı da tahmin etmiyordu. İşte Pompeo bu önemli bilgilerle Tel Aviv'e gitti. Sorunsuz ve özgüvenli bir uçuştu. Pompeo'nun ekibi İsrail ve Ukrayna'dan da çok önemli bilgilere ulaşmıştı. Washington için tek zafer vardı. O da Du Wei'nin yaptığı anlaşmaların iptali. Eğer bu kabul edilmezse Du Wei'nin istifası. Ancak her ikisi de gerçekleşmedi. Çin, Du Wei'nin en az iki yıl İsrail'de görev yapmasını planlamıştı. Amerika Birleşik Devletleri'nin buna karşı çıkacağını bildikleri halde Pekin yönetimi ısrarlıydı. Çünkü sistemin kurulması önemliydi. Du Wei bu yeni sistemi kurarken Çin'in Avrupa ve ardından Amerika'da güçlenmesini sağlayan kişiydi. O nedenle Wei'nin Pekin'e çekilmesi söz konusu olamazdı. Ancak Washington'ın daha da önemlisi derin Amerika'nın gücü de yadsınamazdı. Bir şey yapmalıydılar. Tehlikenin farkına varan Çin, Wei'nin güvenliğini arttırdı. Bunu İsrail'le de paylaştı. Çin, planlarından vazgeçmeyeceğini ilan ediyordu. Ancak Pompeo da Tel Aviv'e ulaşmıştı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, ülkesinin güçlü olması için karar alırken elbette Pompeo da Amerika'nın güçlü olması için yola çıkmıştı. İki dev çarpışıyordu yani. Çin ve İsrail ortaklığın devamı için Pompeo'ya görüş bildirince Derin Amerika'nın B planı devreye girdi. Du Wei infaz edildi. Hem de sadece üç kişilik bir ekip tarafından. Çok özel bir iğneyle Wei kalp krizi ve beyin kanamasıyla hayatını kaybetti. Koronavirüsle birlikte bu suikast yöntemi tercih edilmişti. Hiç iz bırakılmayan bu suikastın ilacı da tesadüf mü bilinmez ama Wuhan Viroloji Enstitüsü'nde hazırlanmıştı. Koronavirüsün çıktığı yer Wuhan, Du Wei'nin infaz edilmesi için hazırlanan zehirli iğnenin yapıldığı yerde Wuhan. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri Arkansas Fayetteville Üniversitesi'nde görev yapan Profesör Simon Sow Tiong Eng de dönem dönem Wuhan Viroloji Enstitüsü'nde çalışmalara destek verdi. Gerçekten de hiçbir durumun tesadüf olmadığı günlerde yaşıyoruz. Pekin, Tel Aviv, Arkansas üçgeninde yaşananlar yeni sistemin sancılarını işaret ediyor. Arkansas, Bill Clinton'ın valisi olduğu eyalet gibi bilinse de derin Amerika'nın son dönemde üstüne titrediği bir bölge. Bunda da ne kadar haklı oldukları Profesör Eng bağlantısıyla ortaya çıktı. Tam bunlar yaşanırken Trump bir anda Uygur kartını masaya getirdi. Amerikan Dışişleri Bakanı Pompeo, Eylül iki bin on dokuz, Şubat iki bin yirmi yılları arasında farklı günlerde tam on dört kez Çin'e Uygur Türklerine uyguladıkları zulüm nedeniyle tepki gösterdi. Henüz koronavirüs salgını ortada yokken başlayan bu tepkiler elbette Washington'ın Pekin planının bir parçasıydı. Şimdi koronavirüs nedeniyle Uygur Türkleri gündemde değil.
Ancak yakın bir zamanda tekrar Washington'dan bu ses yükselecek. Türkiye'yi de etkilemesi düşünülen plan hayata geçirilecek. Amerika bir taşla birkaç kuş vurmayı hedefliyor. Türkiye'yi Çin'den uzağa itmek ve Müslümanları ben koruyorum diyebilmek için sahada olacak. Öyle kolay değil ama plan bu. Detayları yarın yazarız. Savaş dört koldan ilerliyor. Bu videoda Amerika ve Çin arasındaki asıl savaşı anlatmaya çalıştık. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.